Being an actor must be great. I really wish I could act. I'd love to have the confidence to act in front of people. Being a member of the audience at the theatre is great, but acting on stage is better. I wonder what it's like to be a movie star. I think you need to be beautiful or handsome to be a successful Hollywood or Bollywood actor. They all look great. Actors are very lucky. They get paid huge amounts of money to do what they love doing. My favorite actors are all dead now. I really like the actors in the old black and white movies. They all looked so cool. Actors in the old days seemed to be more glamorous than today's actors. The best thing about being an actor is that all of your friends are famous too.
Evet sevgili arkadaşlar, yine B1, B2 seviyelerinde karşı karşıyayız. Evet, onca A1, A2 seviyesinden sonra yeni yeni kalıplar değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi arkadaşlar sinema ile alakalı, aktörlerle ilgili kısmımızı, parçamızı, güzel parçamızı okuyacağız. Değişik kalıplarla denk geleceksiniz. Eğer A1, A2 seviyesini hallettiyseniz buradaki kalıpları da kavramada zorluk çekmeyeceksiniz. Merak etmeyin. Buradaki muazzam kaynakları size böyle çevireceğim ve siz de hiç farkına varmadan bir de bakmışsınız, seviye atlamışsınız. Evet, devam ediyorum şimdi. Being an actor must be great. Evet, benim normalde A1, A2 seviyesi cümle kalıplarında ne vardı? Başında bir özne vardı değil mi? Şahıs veya işte mekan olur, canlı cansız vesaire. Ama burada direkt be fiili koyulmuş. Ne anlama geliyor burada? Being an actor, aktör olmak, bir aktör olmak derken böyle söyleniyor. Be an actor değil, be an actor dersen bir aktör ol der gibi emir vermiş olursun ama being an actor, hani isim fiil gibi düşünün. Bir aktör olmak harika olmalı. Bir aktör olmak diye çevirebiliriz bunu. Bir aktör olma veya bir aktör olmak. Tamam mı arkadaşlar? Being an actor. Being an artist. Being a good person. Harika bir insan olmak, iyi bir insan olmak. Must be great. Harika olmalı. Being an actor must be great. Harika olmalı. Meli malı değil mi arkadaşlar? I really wish I could act. Sahiden de gerçekten de rol yapabiliyor olmak isterdim. Rol yapabilmek isterdim. I could act. Hani kendimi bir sahnede bir yerde rol yapabiliyor olmak isterdim.
I would love to have confidence. I would love, isterdim. I would love to have, edinmek isterdim. Mesela I would love to have a big house. Büyük bir evim olsun isterdim. I would love to live in Mexico. Meksika'da yaşamak isterdim. I would love to be a bird. Bir kuş olmak isterdim. Dim dim. Would bu değil mi? Would. Would you like some ice cream'deki would var ya o. I would love to have the confidence. Bu confidence arkadaşlar güven demek. Özgüven gibi. Hani güvenim olsun isterdim. Bir özgüvenim olsun isterdim. Nasıl? Niçin? To act, oyunculuk için, yani rol yapmak için. Nerede? In front of people. İnsanların karşısında rol yapmak için, oyunculuk sergilemek için güvenim olsun isterdim. Confidence, güven arkadaşlar. Being a member of the audience at the theater is great. Being a member of the audience at the theater is great. Evet, member arkadaşlar üye demek, olmak. Ne diyor? Yine olmak diyor. Ne olmak? Of the audience at the theater is great. Bir tiyatroda seyircinin bir parçası olmak harika, harikadır diyor. Burada seyircinin bir parçası olmak gibi, seyirciyle bütünleşmek gibi olarak çevirebiliriz member'ı. Member aslında üye demek. Member of army, üyesi, bir ordunun üyesi gibi. Ama seyircinin bir parçası olmak gibi çevirebiliriz. Is great, harika. Bu komple bir ne yapıyor? Bakın B1, B2'ye hoş geldiniz. Yani being a member of the audience at the theater. Tiyatroda seyircinin bir üyesi olmak, bir parçası olmak komple bir özne olmuş arkadaşlar. İte dönmüş. Cansız bir it gibi olmuş bu ifade. Çünkü bu ifadeyi niteliyoruz. Neyle? Harika diyoruz. Is great. Değil mi? Is great diyoruz. Bakın bu komple bir özne. Yani he, she, it gibi. But, fakat acting on stage is better. Fakat sahnede oyunculuk sergilemek daha iyi. Better, daha iyi. I wonder, merak ediyorum. What is it like to be? Neye benzer? Olması neye benzer? A movie star, bir film yıldızı olmak neye benzer? Benzediğini merak ediyorum. I wonder what is it like to be?
Olmanın neye benzediğini merak ediyorum derken I wonder what is it like to be in London. Londra'da olmanın nasıl bir duygu olacağını merak ediyorum gibi bir anlamada gelebiliyor. Yani bunu sadece bu film starı olmayla ilgili kullanacağız diye bir şey yok. I wonder what is it like to go out in a snowy day. Karlı bir günde dışarı çıkmanın neye benzeyeceğini, ne tür bir şey olacağını merak ediyorum diye de çevirebilirsiniz. I wonder what is it like to be. I wonder. Merak ediyorum. I wonder what is it like to be. Aa hocam tekrarlama yeter yeter diyenler var. Aa, evet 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 diyenler var. Evet. I wonder what is it like to be a movie star. Okay. I think, sanırım, you need to be beautiful. Bayanlar cihetiyle güzel sanırım güzel olmanız gerekli diyor, değil mi? Need. İhtiyacım var. I need you. Sana ihtiyacım var. Do you need me? Bana ihtiyacın var mı diye de soruyorsunuz. Ve I think you need to be beautiful. Güzel olmaya ihtiyacım. Beautiful fiil olmadığı için to be ile olmak fiilini kullanmış burada. Make değil mi? Or handsome. Veya yakışıklı olmanız gerekir. Sanırım yakışıklı veya güzel olmanız gerekir. Niçin? To be a successful Hollywood or Bollywood actor. Başarılı bir Hollywood veya Bollywood oyuncusu olmanız için güzel veya handsome, yakışıklı olmanız gerekir. You need to be olmanız gerekir. Actress diye de geçiyor arkadaşlar. Bayanlara actress deniyor aslında ama burada tek bir kalıp kullanmış. They all look great. Hepsi de harika görünür diyor. Evet, yani alıcı, böyle göz alıcı bir şekilde görünürler. Actors are very lucky. Aktörler çok şanslı diyor şahıs. They get paid huge amounts of money. Oh, they get. Get çok elastik anlamlarıyla birini kullanıyoruz. They get paid. Ödeme alırlarmışlar. Paid, ödeme alırlar. Yani para alırlar demek. Ödeme alıyorlar. Neden? Huge, çok devasa. Huge amount of money. To do what they love doing. Ne için alıyormuşlar? Yapmak için. Neyi yapmak için? What they love doing. Sevdikleri şeyi yapmak için. Vay vay vay. Sevdikleri şeyi yapmak için. Ne güzel bir cümle değil mi arkadaşlar? Sevdiğin şeyi yapmak için. They have paid amounts of money, huge amounts of money to do what they love doing. Evet, onlar sevdikleri şeyi yapmak için devasa miktarda, devasa miktarda, amount miktar, devasa miktarda para Alıyorlar. Evet. My favorite actors are all dead now. Benim favori aktörlerimin hepsi şu an ölü diyor. My favorite actors are all dead now. Evet, ne kadar dünyanın en tepesinde de olsanız ölüm herkesi ne yapıyor? Yokluyor. My favorite actors are all dead now. Benim favori aktörlerim, bu komple özne. Ne oluyor arkadaşlar? Am is are ve all dead now. Şu an hepsi ölü. I really like the actors. Sahiden de aktörlerden hoşlanırım. Gerçekten aktörlerden hoşlanırım, beğenirim. In the old black and white movies. Nerede? In the eski siyah beyaz filmlerde. They all looked so cool. Hepsi çok havalı görünür. Look burada bakmak değil, görünmek demek değil mi arkadaşlar? Görünmek demek. You look tired. Yorgun görünüyorsun be falan. Actors in the old days seem to be more glamorous. Alır, evet. They all, evet. Actors in old days seem to be more glamorous. Evet, göz alıcı. Aktörler eski günlerde daha çok göz alıcı görünüyordular. Neyden? Than today's actors. Bugünün aktörlerinden. Bu iyelik oldu değil mi? İyelik, tırnak ve s koyduğunuz mu nun nun oluyor. Bugünün aktörlerinden, dendan. More to be more glamorous. The best thing about being an actor. Çünkü bunu bir tanımlayacak. En iyi aktör olmanın en iyi yanı ve burayı is koydu. Dırdır yapacak çünkü. That all of your friends are famous too. Tüm arkadaşlarınız da DDA yaptı. Meşhur olur böylece. Meşhur olurlar. Evet arkadaşlar, bu sevgili ve güzelim kalıpları suyunu çıkarmaya devam ediniz. Bunun altında alıştırmaları var. Çok güzel. Bu fiilleri vesaireleri ne yaparsınız? Doğru hallerini yazarsınız. Düzgün hallerini yazmaya, evet, cümleler kurmaya teşvik eden alıştırmaları var. Çok güzel, çok derin. Sizlerden ricam özellikle buradaki notları alın. Not çalışarak yapın. Çıktı alın. Ses dosyasını defalarca üzerine tıklayarak kaynaktan ne yapın? Repeat butonuna basın. Dinleyin, dinleyin, dinleyin. Hem okuyun, hem kelime çalışın, hem de kenarda yapabilirseniz yarım saat bırakın nakarat yapsın dursun bu parçayı. 5-10 kez günden az, belki de dinleyebilenler için 15-20 kez dinlerseniz göreceksiniz ki sadece okumayla değil kulakla da inanılmaz bir birikim elde ediyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.